Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Karaoğlan'ın Erciyes Üniversitesi'ne geldik. Erciyes Üniversitesi'nde ne mi yaptık? Karaoğlan'ın çiftleşip çiftleşemeyeceğini, testislerin çalışıp çalışmayacağını hepsini öğrendik. Karaoğlan'ımızı düzenli, güzel beslediğimiz zaman daha iş yapacağını uzmanlar bize söylediler arkadaşlar. Tabii ilk defa böyle uzun bir yola çıktığı için tabii biraz stres yaptı arabada filan. Ama baba iş yapacak. Daha iş var derler ya, o hesap bizim Karaoğlan. Ama o yönden ben sevindim işin gerçeği. İbrahim Bey şeyin daha çalışır filan diye işi benim hoşuma gitti. Ama inşallah bunun yavrusunu arkadaşlar benim şey olduğum kadar, yavrusunu almak istediğim kadar İbrahim Bey de istiyor aynı şekilde.
Aynen.
Gerçekten yani Türkiye'de bayağı kişi istiyordur. Bence sevindirici bir haber şeyin Karaoğlan'ın daha iş yapacağı. İnşallah İbrahim Bey de aynı şekilde yavrularını alır. Bizim tek şeyimiz küçük Karaoğlanlar almak arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Hatta şey hoca gördüğünde hocanın da çok hoşuna gitti.
Aynen.
Hoca da bayağı kangalcıymış. O da gördü, onun da hoşuna gitti. Gerçekten hoşa gitmeyecek bir köpek değil. Ufak ufak memlekete döneceğiz. Bu ne demektir? Sadece şeyini öğrenmek için buraya kadar geldiysek 200 kilometre yol ettik. Bizim Karaoğlan'ın işlev adam olduğuna dair, daha yaşlanmadığına dair, son kullanma tarihi geçmediğine dair bilgiler edindik.
Raf ömrü bitmemiş daha.
Evet. Ama gerçekten var ya bir yavrularını alsak bunun
Nasip inşallah olur. Yani bu nesil devam eder inşallah.
şey inşallah. Zaten her zaman derim, çok şey yaparsan yani istikrarlı olursan mutlaka elde edersin diyorlar. Ben de aynı şekilde şimdi bundan yavrular bende olmaz ama olsun yeter ki. <laughs> Bende olmaz şart değil, yeter ki olsun.
Ama bu kadar artık bir gönül bağı oluşmaya başladı. Karaoğlan'la bayağı bir samimi olduk biz. Artık ben de istiyorum yani <laughs> işin gerçeği Karaoğlan'dan şey. Çünkü efendi ya şeye girişi sanki yıllardan beri hastane koridorlarında geziyormuş gibi. Adam gibi gezdi. Tabi orada çekim yapmadım çünkü bu karşı çıkabilirler, ayıp olmasın falan diye. Bazı hekimler mesela karşı çıkıyor, söylediklerini şey yapmasın, kayda almayın falan diye. Ben de onlara saygımızdan dolayı dışarıda bir size bir müjdeli haberi verelim dedik. Karaoğlan'da iş var arkadaşlar. Yani bugünün özeti, bu videonun özeti Karaoğlan'da iş var da. Değil mi Karaoğlan? Şey bu arada artık bu tasmayla gezdireceğiz. Çok kişi dikenli tasma diyordu ya. Gerçekten artık sürüye göndermeyeceğiz. Düzenli besleyeceğiz. Ve tikenli tasma takmayacağız. Adam. Arkadaşlar Türkiye'nin en kangalı diyebileceğimiz, gerçekten en kangalı diyebileceğimiz köpeklerden birisi bu. Biz de bununla uğraşıyoruz. Bundan en şey yapıyorum. Benim hoşuma giden bir şey. Ben bundan uğraşıyordum. Şimdi İbrahim Bey'e geldim misafir olarak. Ve ondaki o isteği de gördüm. Şimdi sırt sırta verdik. <laughs>
İnşallah olur yani. Elimizden geleni yapıyoruz ama.
Aynen. Ufak ufak biz yol alacağız artık Özkan sen. Gel bakalım gel. Şöyle ha şeyi de diyelim. Ona da değinelim Özkan. Şuna değinecektim. Şimdi arkadaşlar araştırdık. Sperm bankası Ankara'da olur mu? İleride olabilecek şeyler. Ama sperm bankası burada yok. Onu öğrendik. Biz sadece gerektiğinde şey yapacağız. Kendi çiftleşecek sıkıntıya girdiğinde şey olduğu için, spermleri olduğu için suni dölleme yapılabilecek. O şekilde şey yapabiliriz ama sperm bankasında mesela saklamak dahi istiyoruz yani bu köpeğin şeyini. Bizim Karaoğlan'ın. Köpeğe diyorum da kusura bakma. Hoca şey dedi ya, hoca dedi ya, nerenin iti bu dedi ya. <laughs> O halk dilinde söyledi güzel bir şekilde.
O da çok ama hayran kaldı köpeğe.
Evet.
Düşünün hele bunu sperm bankasında şeyini sakladık. Sonra 10 yıl sonra köpeklerine şey yapıyoruz. <laughs> Karaoğlanlar elde ediyoruz ya oğullarını.
Bu kadar uzatmamak lazım.
Değil mi? <laughs> Misal veriyorum canım.
Birkaç farklı dişi de yani bir şekilde bunun soyunun devam etmesi çok önemli.
Evet.
Onu zaten siz de biliyorsunuz. O yolda da hareket ediyorsunuz.
Evet. Evet.
İnşallah yani farklı farklı dişilerden 3-4 tane farklı dişiden soyları devam eder. Soyu.
Şimdi bazıları şey yaptılar. Şey dişi, sizin getirdiğiniz dişi o ona uymaz ya misafir o karaoğlana uyar diye dediğimizden değil. Mesela İbrahim arkadaşın dişisi elinde olan dişi oydu. Elindekini kullanmak istiyor mesela. Benim gösterdiğim, ben biraz buna yakın gördüğüm dişiyi size gösterdim. Sonra bazıları algı oluşturdu. Sadece o mu? Yani birkaç dişi illa ki yani yeter ki buna uyacak dişi bulduktan sonra arkadaşlar yani inşallah hepsini ayarlayacağız ama buna uyacak dişi lazım. Mesela ben derim her köpeğe ayrı şeyler uyar. Bunu uyacak dişi ben bir tanesini gördüm. Onu da size hemen kareledim. Videosunu çektim. Şimdi bir tane fotoğrafını aldık. Gösterdim ya.
Evet.
İnşallah onu da gidip bir canlı canlı görürsek göstereceğim arkadaşlar. Yani biz bunun peşindeyiz, işin peşindeyiz. Ben yani şey olarak bu kadar arzulu zaten Özkan nereye gidecek? Bizde de tektim diyorum ama şimdi iki olduk. <laughs> Karaoğlan'da mutlaka bir yavru alacağız arkadaşlar. Ya, Kayseri pastırması yediririz şeye Karaoğlan'a. Ne diyor lan bu diyordur. <laughs> Gidelim mi? Bak şu bakışına hastayım ben. Şöyle bakar ya yukarı. <laughs> Ona hastayım. Gel oğlum gel. Gel Karaoğlan gel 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 gel. Hoppa. Hadi. Haydi oğlum haydi oğlum. Aferin oğlum.
Benim bit gördün mü? Hiç götürür. Ben bilmiyorum çünkü. Dur tamam tamam tamam. Hayır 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 hayır. Tamam kızım tamam. İstiyorsanız kölgeye çekek. Mehmet abi ağacın dibine öte çekek kölgeye.
He? Yok gerek yok öylesine şey yapayım diye.
Orası serin olur, kölge olur ya.
Ha. Buradan mı gireceğim?
Gel.
Gel gel, tamam tamam. Gel. Domatesi şey yapma, geri kalanını şey yapabilirim. Gel abi bu yana. Gel. Ben biliyorum çünkü benim it gördüm ya kudurur. Hayır kızım, hayır, hayır. Hayır Karaoğlan, hayır.
Tamam, buradayım.
Karaoğlan, Karaoğlan.
Tam.
Hani oraya.
Sus oğlum.
<laughs> Susmaz, o iti gördü ya susmaz. Tamam, tamam, tamam.
Daha çenesiz ya.
Tamam. Tamam, tamam. Gel. Tamam kızım, tamam.
Şimdi arkadaşlar kara kız, kara oğlan. Bunları bir karşılaştırmak istedim. İnşallah bu ikisinden enik alacağız arkadaşlar. Dur dur dur. Dur dur.
Bu da ondan aşağı da ya, sen abi.
Yani.
Bas diyeyim hemen <laughs> gider üstüne. Kızım. Tamam, tamam, tamam.
Şimdi ben şey yapıyorum. Böyle kafa yapılarını inceliyorum da. Şimdi arkadaşlar bunun kulağını yaralandı. Şey sürüldü, yağ sürüldü. Yanık yağ sürüldü değil mi sen?
Yok şu araççılarda satılıyor ya bidonda ya.
Aha. Şimdi normalde bir şeyini değiştiriyor, maskesini değiştiriyor.
Ben şöyle çevireyim net olsun. Dur. Ha, şöyle çek net olsun. Tamam, ha. Tamam, tamam, tamam.
Zaten ben burada hiçbir şey anlatmıyorum çünkü anlatmama da gerek yok. Hoşuma giden kangal dişi ve kangal erkek.
Aç mı onlar? Onlara birer tane karın verin de yesin. Acısa. Hemen dolaptan çıkarayım, hemen şöyle ılık suya koyayım.
Bu
Hemen yesin.
yok, buna vermek lazım. Bunu şeyden,
Ona da verek canım, şurada.
o belki alışkın değil, gene de verek yani, ona da verek.
Arkadaşlar, kara kızını ziyarete geldik. Kara olanı arabadan indirdim çünkü bir maske kıyaslaması yapmak istedim. Ne kadar uyumlu olur, ne kadar uyumsuz olur diye.
Hadi
Ben kendi kafamda bir şeyler şey yaptım. Kara olanın benzerlerini yakalamak için en yakın dişilerden sadece bunu çekmeyeceğiz. Daha iyisini, daha iyilerini bulmaya çalışacağız. Ama gelin adaylarımızdan birisi bu. Size o kadar söyleyeyim.
Bu tarafların yesin.
Bu şey yanımıza alsak daha iyi değil mi ya?
Neyi?
Poşet gibi bir şey ver.
Ya yesin burada ya. Hayvan yesin.
Tamam. Bayağı bir yol geldi. Yorgun argın. Kara olan. Kayseri'den geliyoruz. Zaten Kayseri'de bir çekim yapmıştık. Bizim Karaoğlan daha iş var. Sonra madem işi var dedik, ne yapmamız lazım? Gelin adaylarına bakmamız lazım dedik. Gelin adaylarından işte birisi kara kız. Bak bak şunu çek. Vay baba. Sonra daha da bakacağız arkadaşlar. Şeyin, kara kızın maskesi çok hoşuma gidiyor. Yani atılacak. Dur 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 dur. Baktığım zaman yani güzel bir şey. Biz güzel bir kangal. Ona az olanı ver de belki yemez de.
Şunu ona ver.
Gel bakalım, gel şuraya at, şu kölgeye at. Ona ver diyor bana, oraya attığına bak hele ya. O yemeyebilir ama gene de bir denesin. Şu kölgeye at hele.
He?
Şunu kölgeye at hele. Veya o kölgeye fark etmez.
Ben ite böyle bakayım. Eyvallah, sağ olsun. Yok benim ite başkası alamıyor. Arada bir Canga'da abi şey yapıyorum da. Valla valla bir sorun.
Hadi oğlum, hadi oğlum ye.
Yol yorgun hayvanlar.
Veterinerler dedi iyi bakmanız lazım dediler. Güzel ya enekler çıkar falan dediler.
Abi benim burada kalırsa iyi olur.
<laughs> Kızım.
Öyle mi? Sen biliyorsun benim nasıl baktığımı.
Arkadaşlar şimdi bazı köpekler bende önceden de vardı. Bu naz yapıyor. Bunun şeyi bu ses, sus kızım ya. Naz yapıyor. İlgi istiyor. O zaman da bu tarzda sesler yaparlar. Köyde benim kasırga aynı şekilde. Gezmek istediği zaman aynı hareketler yapıyor. Biraz önce gördüğünüz gibi Karaoğlan'ı ilk gördüğünde
Eyvallah, sağ olasın.
Su içerse soğuk ya.
kuyruk simit. Kuyruk simit yapmıştı biraz önce. Bizim şeyimiz bunu arkadaşlar.
Canat abi onlara su da vereyim mi ya?
Bence gerek yok. Şimdi arabaya istifa ederler. Eline sağlık ondan sonra. Özkan otur da şöyle yanından şöyle çekele. Çok. İşi bile güzel Karaoğlan'ın.
Sen sonra, sen sonra. Sana sonra. Ama karnım güzel.
Tamam tamam.
Karnım güzelmiş. Daha getirsem yer.
Yedi değil mi?
Öyle mi Canat abi? Daha getirsem yer.
Yok, o fazla olur sana.
Fazla yok.
İşte yiyor.
Yola çıkacağız sonra ararım.
Yok şimdilik o ona yeter. Yol yorgunu ya, onun için verdim ben ona.
Aynen.
Midesini şey yapmasın.
Şöyle yapıyor. O da hayatında ilk defa gördü herhalde ateş, değil mi?
Taş oldu ya. Yok taş yok bir de taş oldu ya.
İlk defa yiyorum.
Çakıl oldu.
Yok, o hayatında ilk defa görüyor.
Ya ilk defa oldu bir de.
Dur.
Çakıl olunca.
Şimdi işte kara kızla kara oğlanla güzel bir video çekelim dedik arkadaşlar. Umarım şimdi umarım değil arkadaşlar. Yani ben bunu buna layık gördüm.
Allah'ın izni <laughs> peygamberin kabrıyla dedikleri gibi. Şimdi sizlerin yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Yani bunlar gerçekten ben yakıştırdım. Umarım yanlış yola değiliz. Biz bunları çiftleştireceğiz arkadaşlar. Yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Gel oğlum. Şöyle bir pozumuzu da al. Gel, gel. Gel. Heh. Gel oğlum. Amma bağırıyorsun, amma bağırıyorsun. Arkadaşlar dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Bizden bu kadar. Kara kızlarla, kara olanlarla, karalarla beraberiz arkadaşlar diyeceğim. Görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla arkadaşlar.